Çocuklar, bugün sizinle çarpanlar ve katlar konusuna dair 3 tane örnek sorumuzu birlikte çözeceğiz. Hemen bakalım. Şimdi ilk soru benden şunu istiyor. 160 sayısının asal çarpanlarının toplamı. Bir sayının benden asal çarpanlarını eğer ki istiyorsa burada kullanmam gereken yöntem ya bölen listesi ya da çarpan ağacı. Ben bölen listesini kullanıyorum. 160'ı en küçük asal sayıdan başlayarak sırayla bir çıkana kadar şurası bölmeye başlıyorum. 2'ye böldüm. 80, 2'ye böldüm, 40, 2'ye böldüm, 20, 2'ye böldüm, 10, 2'ye böldüm, 5. Ben 5 sayısını artık 2'ye bölemiyorum. Peki 2'den sonra hangi sayım geliyor? 3 geliyor. 3'e de bölemem. Sonra ne geliyor? 5. O zaman 5'e bölüyorum. 5'e böldüm 1. Bak 160'tan 1'e 1 çıkana kadar ne yaptım? Bölmeye devam ettim. Peki buradaki sayılar benim baktığım zaman aslında çarpanım oluyor. Yani 2 ve 5 aslında benim burada 160 sayısının çarpanlarından bir tanesi oluyor. Birer tanesi oluyor. Fakat bunların özelliği ne? Bunların özelliği asal olmaları. 2 ile 5'i de toplarsak bu durumda sonucumuz ne gelecek? 7. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda bir asal çarpan için yine bir çarpan ağacı verilmiş. Çarpan ağacı, yani çarpan ağacında bazı değerler verilmemiş. Bizim bunları bulmamız lazım. Biz şunu biliyoruz. Çarpan ağacında alttaki iki kutucuğun çarpımı üstteki sayıyı bize vermekte. Yani ben bunları çarptığım zaman şu üsttekini bana vermek zorunda. Bu durumda ben C ile 5'i çarptığımda 10 gelmesini istiyorum. O zaman C dediğim sayı kaçtır? 2'dir. Daha sonrasında buraya bakıyorum. 420. Ben B ile 10'u çarptığımda ne gelmesini istiyorum? 420. O zaman buradaki B dediğim sayı 42 gelmek zorunda. Sonrasında 42'nin altına bakıyorum. Bakın 7 ve başka bir sayı olarak ayrılmış buradan. Acaba ben A ile neyi çarparsam 42 elde ederim? 6. Bu durumda A dediğim sayı 6, B dediğim sayı 42, C dediğim sayı da 2. Bunların hepsini toplarsak 50 edecek. Peki üçüncü soruya geldim. Üçüncü soruda bölen listesi verilmiş ve benden yine bazı harfleri istiyor. Şimdi bakıyorum. Bölen listesinin özelliği şu. Bakın en alttan başlıyorum. E'yi 5'e böldüğümde 1 gelmiş değil mi? Hangi sayıyı 5'e bölersem 1 gelir? Tabii ki bir sayıyı kendisine böldüğünüz zaman 5, bir sayı yani kendisine bölerseniz eğer ki 1 gelir. O zaman buradaki E dediğim sayı 5 olmak zorunda. Sonra bakıyorum. Yine D sayısını 5'e bölmüşüm ve 5 gelmiş. O zaman D sayısı 5'in 5 katı olmaz mı? Olur. 25. Sonra C sayısını 3'e böldüm ve 25 geldi. O zaman 25'in 3 katı olacak C sayısı. Bu da 75. Aynı mantıktan B sayısını 2'ye böldüm ve 75 geldi. Yani B'nin yarısı 75. O zaman B sayısının kendisi 150 olacak. Yine A sayısını 2'ye böldüm. 150 oldu. Bu durumda A sayısı da 300. Bunun peki pratik yolu var mı? Tabii ki var. Her zaman bunu yapmak zorunda değilsiniz. Direkt şu mantıkla düşünüyoruz. Şu şekildeki çapraz iki sayının çarpımı size soldaki bölünen sayıyı verir. Yani 1 ile 5'in çarpımı E'yi, E ile 5'in çarpımı D'yi, D ile 3'ün çarpımı C'yi, C ile 2'nin çarpımı B'yi, B ile 2'nin çarpımı da A'yı. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Peki o zaman A dediğimiz sayı ne geliyor buradan? 300. D dediğimiz sayı buradan ne geliyor? 25. 300'ü 25'e bölersek buradan sonucumuz 12 gelir. Evet, takip etmeyi unutmayın.